Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta FPS arttırma ayarlarıyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün FPS'inizi tavan yapacağız, yani FPS'inizi o kadar arttıracağız ki gerçekten akıcı bir şekilde oynayacaksınız arkadaşlar. Daha çok böyle Roblox videoları istiyorsanız da kesinlikle kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoda like atıp yorum atarsanız beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. İsterseniz fazla lafı uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki çoğu kişinin yaşadığı bir sorun bu arkadaşlar. Roblox'unuzun kasma sorunu. Gerçekten ben de bir zamanlar yaşıyordum ve bu ayarları yaptıktan sonra artık kasmıyor arkadaşlar bende de. Bunları sizinle paylaşma gereği duydum. Çünkü internette o kadar yalan böyle sahte videolar var ki benim yaptığım ayarlar sayesinde çok memnun kalacaksınız arkadaşlar. Bu videoya kesinlikle like atıp yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizden tek ricam bu. Bir de abone olursanız gerçekten sevinirim. Bu arada açıklama kısmında da Discord adresimiz bulunuyor. Buna da gelip bana destek verebilirsiniz. İsterseniz ayarlarımıza geçelim. Şöyle arkadaşlar, ilk ayarımızdan başlayalım isterseniz. Şimdi arama kısmına geliyorsunuz. Bu arama kısmına grafik yazıyorsunuz arkadaşlar. Grafik yazdığınızda önünüze grafik ayarları geliyor. Buna aç diyorsunuz arkadaşlar. Açtığınızda ayarlar geliyor. Buradan arkadaşlar klasik uygulamayı seçiyoruz. Eğer sizde evrensel uygulamaysa bunu klasik uygulamaya çekiyorsunuz. Göze tıklıyorsunuz buradan arkadaşlar. Ve Roblox'unuzun logosunun bulunduğu yere geliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi benim Roblox'um burada. Bunu alıyorum, seçiyorum ve ekle diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Roblox'um buraya geldi. Şimdi arkadaşlar buradan seçeneklere tıklıyorum. Ve buradan arkadaşlar yüksek performansı seçiyorum. Bunu neden yaptık? Şimdi sizin ekran kartınız grafiğe değil de yüksek performansa odaklanacak ve hani çalışan ekran kartınız grafiğe değil de FPS'e odaklanacağı için oyununuz daha akıcı olacaktır. Yani burada bir nevi yaptığımız şey ekran kartınızı grafiğe değil ekran kartına odaklama FPS'e odaklamak arkadaşlar. Buradan kaydete tıklıyoruz ve artık Roblox Player'ımız şu anda yüksek performans olarak ayarlandı grafik ayarlarında. Yani grafiğimiz kötü olacak ama tabii oynanmayacak kadar değil. Bu arada arada sırada detone oluyorum, çok <laughs> kusura bakmayın gerçekten. Çok video çekiyoruz o yüzden. Şimdi ikinci yapacağımız şey ekran kartına, yani denetim masasına gitmek. Yani şöyle, benim ekran kartım Nvidia arkadaşlar. Buradan sağ tık yapıp Nvidia denetim masasına giriş yapıyoruz arkadaşlar. Tabi burasının biraz açılması geç olabiliyor. Donuyor falan bazen ama buraya girmeye çalışacağız şimdi. Buradan arkadaşlar girdiğinizde size ilk yapacağımız şey şunu söyleyeyim. Görüntü ayarlarını ön ayarla yaptığı bir bölüm var gördüğünüz gibi.
Burada arkadaşlar yapmanız gereken şu. Siz de arkadaşlar muhtemelen 3D'dir, tamam mı? Böyle yüksek kalitedir yani arkadaşlar. Bunu kesinlikle yapmayın. Bakın kesinlikle yapmayın. Çünkü ekran kartınız ne kadar grafiğe odaklanırsa FPS'iniz o kadar düşer. Mesela bir FPP oyunu oynuyorsanız, yani reflekslerinizle oynuyorsanız, şöyle diyeyim, çatışma oyunu diyelim mesela. Sizin refleksleriniz falan çok önemli. Bu grafiğe odaklandığınız zaman FPS'iniz düşeceği için hani oynayamazsınız. Bundan dolayı bu diğer ayarların şeyleri hani diğer oyunlarınızın FPS'ini de yükseltecektir. Bunu da söyleyeyim. Siz buradan arkadaşlar benim tercihimi kullan ve şunlara önem ver diye bir seçenek var gördüğünüz gibi. Buradan benim tercihimi seçiyoruz ve burada siz de muhtemelen ortadadır. Siz bunu performansa seçiyorsunuz ve uygula diyorsunuz. Bu kadar. Burası bu kadar. Şimdi 3D <clears throat> ayarlarının yönetilmesi diye bir yer var. Buraya geliyoruz. Burası bende otomatik, OBS'te falan hata veriyordu sanırım, öyle bir şey, ama ben burada otomatikte tutuyorum. Siz buradan yüksek performansı seçebilirsiniz. Ekran kartınızı performansa odaklıyorsunuz. Burada arkadaşlar bakın buraları yavaş yavaş geçiyorum. Siz de buradaki ayarları kendinize göre yapın arkadaşlar. Bu ayarlar gerçekten FPS için önemli. Burada benim yaptığım ayarları siz de kendi ekran kartınızın ayarlarını uygulayın. Sizinki de Nvidia ise. Benim ekran kartım AMD olmadığı için AMD ile ilgili bir şey gösteremeyeceğim. Onları YouTube'dan bakmanız lazım. Şimdi program ayarla kısmı var gördüğünüz gibi. Buraya geliyoruz. Program ayarlarına. Buranın açılmasını bekliyoruz. Buradan arkadaşlar ekle seçeneğine tıklıyoruz. Ve buradan Roblox Player'ı buluyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın birazcık donuyor buralar, kusura bakmayın. Şimdi buradan R'ye basarak Roblox Player'ı bulun. Mesela Roblox Game Client var gördüğünüz gibi. Buna basıp seçilen programı ekle diyorsunuz. Siz de mesela bakın ben de mesela entegre grafikmiş mesela. Siz bunu yüksek performansa seçin ve uygula yapın. Ben de sizle birlikte uygula yapıyorum şu anda. Böyle hemen uygulamamızı tamamlayalım. Bu arada bu aynı şeyi Roblox ismini taşıyan bütün programlarda yapıyoruz. Bakın mesela Roblox burada da var. Bunu da yüksek Nvidia işlemcisi yapıyoruz. Buradan R'lere bakıyoruz. Yine Roblox çıkan bütün isimleri yapıyoruz. Mesela Roblox Studio varmış. Bunu da alın abi. Bunu da yüksek performans yapın. Yani gerçekten bunlar sizin FPS'inizi arttıracaktır. Ekran kartımızda ayarlarımız bu kadardı. Bu arada benim burası gitmiş. Ben bunu böyle bir ayarlayayım. Bu arada hani FPS aldığınız zaman buradaki dönme hızı falan artıyor. Bunu da fark etmişsinizdir zaten. Bunları böyle yaptıktan sonra uygulamayı kapatın arkadaşlar. Şöyle benim uygulamam da tamamlansın. Aynen öyle. Tamam. Burayı kapatıyoruz. Buradaki işimiz de bitti arkadaşlar. Şimdi üçüncü olan klasik şeyimizi yapacağız. Windows artı R'ye basarak buraya temp yapıyoruz. Bunlar basit şeyler arkadaşlar. Birazdan ciddileşeceğiz bu konuda. Yüzde temp yüzde yapıyoruz.
Buraları da siliyoruz. Bunlar sistem dosyaları arkadaşlar. Yani doküman diyebiliriz. Bunlar gereksiz. Mesela %temp yüzde de mesela gördüğünüz gibi 7707 tane dosya çıktı gördüğünüz gibi. Bunları siliyoruz. Windows R'ye basıp Recent yazıyoruz. Buradakileri de siliyoruz. Burayı da kapatıyorum. Yazdıklarımız şunlar, hızlı geçtiğim için belki göremeyebilirsiniz. Temp yazdım. Yüzde temp yüzde yazdım. Ve sonda da recent yazdım. Bunları siz de yaparak bilgisayarınızı hızlandırabilirsiniz. Sonra masa üstüme geliyorum. Yani bu bilgisayara geliyorum. Bakın bu bilgisayara tıklıyorum ve şeyime tıklıyorum. Buradan diskime tıklıyorum. Özellikler diyorum. Diski temizle diyorum arkadaşlar. Bunlar kesinlikle zararlı değil. Dokümanlarımızı siliyoruz. Burada gördüğünüz gibi 612 MB siliyorum. Dosyaları sil dedim. Buraları kapatıyorum. Buraları da uyguluyoruz hemen. Şöyle silinsin bunlar. Aynen sildi şu anda. Arkadaşlar FPS'inizi arttırmak için belki bilgisayarınız Windows'unuz kastığı için bilgisayarınız FPS alamıyordur. İşte oyunlarda FPS kazanamıyordur. Yani şöyle yapacağız. Windows'umuzu yormayacağız. Şöyle masaüstümüzü temiz tutacağız. Yani bir tane masaüstü dosyası oluşturun ve bütün hepsini oraya koyun. Böyle sade bir arka plan kullanın ve Windows'unuzu yormamaya çalışın. Böyle şeyler yaparak oyunlarda yüksek FPS alabilirsiniz. Açıklama kısmında vereceğim linkten bu siteye geliyoruz arkadaşlar. Roblox FPS Unlocker 4.3.0'a geliyoruz. Burada yani en son sürümü burası arkadaşlar. Sizin bilgisayarınız 64 bitse bunu, 32 bitse bunu yüklüyorsunuz. Benim bilgisayarım 64 bit. Buna nasıl bakabilirim abi? Şöyle yapıyoruz. Bu bilgisayara geliyorsunuz. Sağ tık yapıp özellikler diyorsunuz arkadaşlar. Burada sistem türüne 64 bit veya 32 bit yazar. Siz buna göre indiriyorsunuz arkadaşlar. Benim 64 bit olduğu için 64 bite tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi programım indi. Şurada 3 noktaya tıklayıp klasörde göster diyorum. Bunu alıp arkadaşlar masa üstüme atıyorum. Kurulum çok kolay. Şimdi buradan bundan sonra buraya çıkart diyorum ve artık kurulum tamamlandı arkadaşlar. Bu dosyayı silebilirsiniz. Sonra bu program bu kadar yani başka bir şey yapmanıza gerek yok. Oyuna girdiğinizde bu programı çalıştıracaksınız arkadaşlar. Şimdi zaten oyuna girip göstereceğim. Son olarak arkadaşlar gerçekten bayağı güzel etkili bir şey göstereceğim. Bunu uygulayarak siz de kolaylıkla FPS'inizi arttırabileceksiniz. En büyük FPS artışı burada olacak. Şimdi arama kısmına Roblox yazıyorsunuz ve Roblox Player'e sağ tık yapıp dosya konumunu aç diyorsunuz. Buradan arkadaşlar Roblox Player'e gelip yine sağ tık yapıyorsunuz ve dosya konumunu aç diyorsunuz. Buradan arkadaşlar Platform Content'e tıklıyorsunuz. PC'ye geliyorsunuz. Textures'e geliyorsunuz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi Yani bir sürü texture dosyaları var. Şimdi biz bunları alacağız. Başka bir dosyayı koyacağız. Yani Roblox'ta bir nevi texture dosyalarını alacağız. Yani böyle çok yüklü grafikli olan texture dosyalarını almış olacağız yani içinden. Şimdi burada şöyle tıklıyoruz ve aşağıya çekiyoruz. Buradan Weather'ı CTRL'ye basarak siliyoruz arkadaşlar ve geri kalanını şöyle bir masaüstümüzde yeni bir dosya oluşturalım. Mesela Roblox grafik yazalım mesela. Siz bunu kendinize göre isimler yazabilirsiniz. Sonra seçtiğimiz bu dosyaları, yani 20 tane grafik dosyası var. Bunları alıyoruz ve Roblox işte yeni açtığımız klasöre atıyoruz. Arkadaşlar bu arada geri dönmek istiyorsanız da dosyalarını attığınız klasöre girin. O dosyaları geri yüklediğinizde buraya gelecektir. Bu arada bu kalıcı bir şey değil. Yani şöyle söyleyeyim. Roblox'unuz her güncellendiğinde dosyalar geri gelecektir. Her güncelleme yaptıktan sonra dosyaları geri silerseniz sizin için daha iyi olacaktır. Her şeyi yaptık. Şimdi bir oyuna girmek kaldı. Şöyle yapıyoruz. Basit bir oyuna gireceğim. Herhangi bir oyuna gireyim. Şöyle şuraya gireyim. Fazla kastırmayan bir oyuna gireyim hemen. Çünkü videoda olduğum için de kasacaktır. Ama siz videoda olmadığınız için kasmaz muhtemelen. Bu yaptığım ayarların hepsini yapın arkadaşlar. Şimdi yapacağımız iş şu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyuna girdim. 1000 ping alıyorum bu arada, <laughs> güzel. Şimdi bakın. Bütün ayarlarımızı yaptık. Şimdi grafik şeylerini de kaldırdık ya mesela. Bakın böyle gözüküyor. Hani fazla kasmayacaktır sizde de. Shift F5 yapıyoruz. Gördüğünüz gibi 60 FPS alıyorum. Bu arada bizim yeni yüklediğimiz o programı çalıştırıyoruz arkadaşlar. Roblox arkada açıkken çalıştırıyoruz. Böyle bir şekilde çıkıyor. Ve başladığı anda 50 FPS alırken şimdi 70-80 FPS almaya başlıyoruz. Ben şimdi videoda olduğum için fazla FPS alamıyorum ama inanın ki 100 FPS, 200 FPS falan alabiliyorsunuz. Gerçekten güzel bir özellik. Bu arada ben full grafiklerdeyim. Yani full grafiklerde 60 FPS alıyorum. Bak şimdi bir grafiği indirdim. Burayı tabii siz manuele çekip bunu indirin. Gördüğünüz gibi 70 FPS, 80 FPS alabiliyorum videoda. Gerçekten bayağı güzel bir ayarlar bunlar. Kesinlikle uygulamayı unutmayın. Discord sunucumuza da gelmeyi unutmayın. Yapamazsanız hepinizi oraya beklerim, yardım ederim yani seve seve. Hepinizi beklerim oraya arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle Roblox videoları istiyorsanız da kesinlikle like atıp yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.